Bir Tık Söyleşi'den herkese merhabalar. Necmettin Erbakan Üniversitesi Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi olarak hazırlayıp sunduğumuz programımızın bu bölümündeki konuğu Üniversitemiz Ahmet Keleşoğlu Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Bölümünden öğretim görevlisi Doktor Ümit Savaş Taşkesen. Doğru mudur hocam? Her şeyi doğru söyledim değil mi?
Doğru. Hı hı, aynen.
<laughs> Tamam öyleyse. Bu bölümdeki konumuz hem yüz yüze hem de uzaktan eğitimle yürütülen derslerde işlevsel bir öğretim aracı olarak kullanılan kavram haritaları. Hocam öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Oldukça iyiyim.
<laughs> Ne güzel. Çok sevindik. Öncelikle programımıza katılmayı kabul ettiğiniz için, katılımınız için biz çok teşekkür ediyoruz size UZEM olarak. Sizi tanıyalım.
İnsanın kendinden bahsetmesi zor bir soru. Hani daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'nda çeşitli kademelerinde öğretmen olarak görev yaptım. Bunun 7-8 yılı Bilim Sanat Merkezi'nde oldu. 5 yıl Londra'da Türkçe Türk Kültürü öğretmeni olarak görev yaptım. Devam eden süreçte Necmettin Erbakan Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünde doktora eğitimini tamamladım. Otizm ve otizmli çocuklar üzerine. Esas şu andaki uzmanlık alanım hani üstün yetenekli, özel yetenekli çocuklar, bir diğer yanı otizmli çocuklarla ilgili. Şu anda da bu otizmli çocuklarda düşünme becerilerinin gelişiminde zihin haritasının kullanımıyla ilgili bir araştırma desenliyorum.
Kavram haritaları daha böyle bilgiyi görselleştirmek, daha düzenlemek için yapılandırılmış araçlar olarak karşımıza çıkıyor literatürde. Ve öğrenme çıktılarını desteklediği de epey bir araştırmada kanıtlanmış.
Evet.
Çok değerli araçlar. Web 2.0 araçlarıyla kullanılabildiğini de görüyoruz uzaktan eğitim derslerinde. Benim size ilk sorum aslında siz kavram haritasıyla nasıl tanıştınız?
Evet, aslında terminolojiyi birazcık daha farklılaştırmak istiyorum. Kavram haritasından daha çok kullandığım şey zihin haritası. Yani beni daha çok çarpan kısmı zihin haritalarıydı ve yaygın olarak onu kullanıyorum. Belki söyleşi içerisinde arasında nasıl bir fark var ona da değinelim.
Çok seviniriz.
Zihin haritalarıyla nasıl tanıştım? 2010-15 yılları arasında İngiltere'de görev yaparken bu alanda İngiltere'deki okullarda karşılaştım. Tony Buzan'ın kitapları ve sınıftaki uygulamalarıyla ilgili olarak okumalar yapmıştım. Yani karşıma çıktı ancak uygulama kısmını çok fazla içerisine girmemiştim. Farklı, etkili bir not alma ve düşünme aracı olarak ilgimi çekmişti. Ta ki 2015-2016 yılında Konya Bilim Sanat Merkezi'nde Londra'dan döndükten sonra görev yapmaya başladığımızda şu soruyu sordum kendime. Zaten özel yetenekli olarak bu Bilim Sanat Merkezi'ne gelen çocuklara ben ne öğretebilirim? Karşıma aslında çocukların düşünmeyi nasıl başarabilecekleri ya da etkin bir şekilde geniş düşünme perspektifleri var. Bunu kağıda aktarma, not alma teknikleri üzerine yoğunlaştım. Eleştirel düşünme, yaratıcı düşünme, hani aslında düşünme potansiyeli çok yüksek, doğaçlama olarak bunun potansiyeli sahipler ama metodolojik olarak bir şeyi kullanmayı bilmiyorlar. O zaman dedim ben düşünme egzersizleri üzerinden bir şey yaparsam oradaki sınırlı zamanda daha iyi bir şey gerçekleştirebiliriz bu çocuklarla. Ve daha sonra Bilim Sanat Merkezi'nde İngiltere'de teorik olarak aldığım, okuduğum, gördüğüm, beğendiğim şeyin uygulama kısmına geçtim. Önce kendim derin okumalar yaptım. Ve <clears throat> çocuklarla bunun nasıl uygulanabileceği, yani bir görsel not alma biçimi olarak zihin haritası nedir, düşünceyi nasıl yapılandırır, nasıl şekillendirir, bilgiyi, gerekli bilgiyi gereksiz bilgiden ayırt etme aracı olarak nasıl kullanılabilir ve devamında yaratıcı düşünce süreçleri, yaratıcı hikaye yazma, şiir yazma, not alma gibi beynin aslında kullanıldığı birçok alanda zihin haritalarının çok etkin bir uygulama olduğunu gördüm. Bundan dolayı zihin haritaları benim için hani beni ifade eden bir şey oldu. Çünkü işin kavramsal çerçevede, yani sadece bir not alma biçimi ya da görsel grafik oluşturma değil de beynin nasıl işlediğiyle ilgili olarak bize bilgi veriyor, yaratıcı düşünme boyutlarını içeriyor ve daha önemlisi bunun Uygulamasının nasıl olacağını hani gösteren etkin bir araç. Yani genelde bu alandaki okumalarda şununla karşılaşırız. Ya zihni etkin kullanmak gerekiyor, yaratıcı düşünmek gerekiyor, şunu yapmak gerekiyor ya da yapmalıyız. Hani know how dediğimiz kısımda know'u biliyoruz. Yani bilgi kısmında ne yapılmasını gerektiğini biliyoruz. Fakat biz bunu çocuklara, gençlere veya işte çeşitli meslek sahiplerine nasıl kazandırabileceğimiz üzerinden etkin bir aracımız var mı sorusu boşta kalıyor. Çocuklar işte yaratıcı düşünmeli, hayal gücü olmalı, eleştirel olmalı, gerekli bilgiyi gereksiz bilgiden ayırt edebilmeli, etkin not almalı, kendi notları üzerinden bellek destekleyici stratejiler geliştirebilmeli vesaire. Evet, herkes bunda hemfikir, yapmalı. Hadi bunu çocuklara öğretelim. Aa, çok zor, çok geniş bir müfredat. Çok saatler alacak bir şey olarak görülüyor ama zihin haritaları bize bunu mümkün kılıyor.
Ve çok da pratik bir şekilde mümkün kılıyor.
Kesinlikle. Bunu yani öyle bir araç ki düşünün, hem beynin doğal yapısına uygun nöron, radyan düşünme dediğimiz yayılan düşünme, farklı terminolojiler kullanılıyor. Da Vinci'nin bir sözünü aktarıyorum öğrencilere. Her şey her şeyle ilişkilidir. Yani en anlamsız görünen şeyler arasında bile zihnimiz, beynimiz, düşünme biçimimiz bir bağlantı kurabiliyorsa işte burada sağlıklı düşünebiliyoruz demektir. Ve derslerde genelde şununla başlıyorum. Bir tuğlayı kaç farklı amaç için kullanabilirsiniz? Bir dakika içerisinde sayınız. Hani birincil amaçların olduğu, yani tuğla, duvar düzmek için, işte şunu yapmak için vesaire 3, 5, 7. Ama öğrencilerimden istediğim 30 tane farklı alanla ilişkilendirin. Zihin haritası bize bunu mümkün kılıyor. Diyelim bir genel kavram var. Taş olsun. Zihin haritasından 5 kol açıyoruz. Diyorum ki aklınıza ilk gelen şeyleri yazın. Hızlı ama kontrol ve şey ilk hani çağrışımsal düşünme egzersizi olarak düşündüğümüz örnek uygulamalardan birisi. Ne geliyorsa yazıyor. Sonra diyoruz zihin haritasının alt dallarını ayırın. 5 tane daha. Bu kez bu taşın çağrıştırdığı, atıyorum mücevher. Mücevherin çağrıştırdığı 5 şeyi çalıştım. Hemen yazın.
Böyle böyle alt dallara giderekten aslında bir taş kelimesinden 5, 25, 125 bir anda 625 ilişkili kavrama erişmemiz mümkün oluyor. Çok inanılmaz çarpıcı bir şey bu.
Hocam resmen anlattıklarınızdan şunu da duyuyorum. Bağlantısallık biliyorsunuz bu dönemde çok yoğun konuşulan bir konu.
Kesinlikle.
Aslında siz bunu uygulamaya çalışıyorsunuz derslerinizde.
Aynen öyle. Zihin haritası işte bunun parçayı ve bütünü bir arada görme, her şeyin bağlantısal, ilişkisel ya da ben terminolojide radyan düşünme diyoruz. Bu zihnin potansiyelini harekete geçirme egzersizi olarak kullanıyoruz.
Siz aslında kendi öğrenme biçiminizi öğretiyorsunuz bir anlamda. Benim anladığım aslında siz önce kendiniz deneyimlemişsiniz zaten bütün ayrıntılarıyla. Kullanmak da herhalde daha keyifli ve şey oluyordur bu konuda.
Kesinlikle öyle.
Anlamlı oluyordur.
Ben kendimdeki öğrenme, heyecan, ilişkilendirmeyi gördüğümde heyecanlandım. Ben kendim de arıyorum. Dolayısıyla farklı uygulamalarda ilkokuldaki çocuklardan tutun da işte şu anda üniversite öğrencilerime kadar gelinceye kadar her yaş, meslek ya da gençlik grubu için çok etkili bir yöntem olduğunu verdiğim workshoplardan aldığım her geri bildirimde bu memnuniyeti görünce dedim ki her yaş için
Uygun.
etkin bir araç. Hatta bu kuramı geliştiren Tony Buzan'ın terminolojideki şeyi şudur. Hani aklın İsviçre çakısı. Zihninizi kullandığınız her alanda zihin haritasını kullanabilirsiniz. Çok amaçlı, çok boyutlu olarak. Aslında temelde bir not alma biçimi uygulaması olarak ortaya çıkmış. Fakat o kadar işlevsel ve zihnin çalışma mekanizmasına uygun olduğu için, çünkü zihin haritasının temelinde bir şekil, ana yapı, sistematik var. Diğer yanında görseller var. Ve aynı zamanda renk var, boyut var, hani akışkanlık var. Dolayısıyla hani kavram haritasından farklı yönleri dediğimiz şey bu aslında. Kavram haritasında aslında bir bilimsel disiplinin alt dallarının sistematiğini özellikle de bize anlatımı ya da konuyu ifade etmekte kolaylaştırmak için ok işaretleriyle hiyerarşiyi, nereye gidecek, aşağıda hangi birimleri var. Aslında biz bir tür kodlama, robotik kodlama gibi hangisi hangisiyle ilişkiyi orada görebiliyoruz veya o bize rotayı çiziyor. Ama zihin haritası serbest çağrışıma açık. Dolayısıyla hani kendi içerisinde sistematikleri var ve kavram haritasında tam olarak görsel ve yapılandırmacı olarak göremediğimiz şey, yani bir hiyerarşiyi Kavram haritasında çok fazla göremeyiz. Bütün dallar aynı boyuttadır ve ok işaretiyle sistematik bir yapılandırma, bir tür bilgisayar sistemi gibidir. Ama bir zihin haritasını alıp baktığınızda zihnin çağrışıma açık olan, hani konuyla ilgili kavramlar, renkler, görseller, boyutlar, öncelik sonralık hiyerarşisi ki bunları bize söyleyen şeyler var. Hani harflerin boyutu, renkler, her dalın ayrı bir renk olması, bu zihnin çalışma mekanizması olan hani psikolojide Gestalt psikolojisi dediğimiz parça ve bütünü bir arada görme, ilişkilendirme, beynin, zihnin kendisinin aradaki bağlantıları keşfetmesi, özellikle de konu ve kavramla ilgili anahtar kelime, kavram, şekillerle desteklenmesi zihin, beynimizin hem sağ beyne hem sol beyne hitap ediyor. Hani tümleşik, bütüncül bir beyin anlayışı oluyor. Ama kavram haritasında çok fazla renk yok. Görsel biraz daha sınırlı. Zihin haritasıyla karşılaştırırsak. Doğrusuyla sadece sol taraf analitik düşünmeye hitap eden kısmı var. Ama zihin haritalarına baktığınız zaman aslında beynin renk, ritim, boyut, görsel dediğimiz ve yaratıcı düşünceyi tetikleyen ve geliştiren kısmı ile kavramlar arasındaki hiyerarşiyi kalın daldan ince dala doğru hangisi önce hangisi sonra bir sıralama sağlıyor. Görsel içerisinde hem analitik düşünmeyi hem yaratıcı düşünmeyi entegre eden bir yöntem. Derslerde nasıl kullanılabilir üzerinden ilk önce özellikle bu sene üniversiteye yeni gelen bizim bölümü kazanmış olan öğrencilere genelde bir zihin haritası eğitimi veriyorum. Müfredatın içerisinde olmasa bile. Çünkü şunu biliyorum, hani yurt dışındaki kendi gözlemlerim ya da ders okumalardan edindiğim şey, study skills dediğimiz bir beceri var. Yani bir kitap ve ders var yurt dışındaki üniversitelerde. Yani çalışma becerileri. Ayrı bir ders olarak okutulmalı ya da okutulmamalı, hani bu tartışılabilir belki ama bence kesinlikle olması gereken birinci sınıftaki şeylerden birisi. Belki bir kısmını biz işte akademik yazım vesaire gibi ayrı ders olarak veriyoruz ama üst şemsiye kavram olarak bu çalışma becerileri, yani bir üniversite sistematiğinde okuyan öğrenci neyi, hangi temel becerileri edinmeli ki sonrasındaki 4 ya da 6 yıllık veya meslek hayatı boyunca her ne meslek yaparsa yapsın kullanacağı becerileri edinsin. Burada zaman yönetiminden tutun da not alma biçiminden işte araştırma teknikleri, birçok beceriler var.
Bunları maalesef biz derslerin içerisinde özel bir vurgu yapmazsak arada kaynıyor ya da öğrenciler edinmeden geçiyor. Hani ekstra farkındalık ya da okuma ya da kurs da alması gerekiyor. Bundan dolayı dersin içerisine ya da ilk ikinci derste farklı bir düşünme biçimi, yaratıcı düşünceden zihin haritası, not alma biçimleri üzerine bir iki hafta mutlaka duruyorum. Devamında bazen vize ödev değerlendirmesi, bazen genel değerlendirme olarak. Çünkü zihin haritası insanın zihninde bir konu ve alanla ilgili ne varsa onu kağıt üzerine aktarma aracı. Bir ön bilgi olarak diyorum ki hani atıyorum otizmle ilgili bir zihin haritası çizin. Hani zihinde ne var? Bu konuyla ilgili konu, kişi, kavram, makale ya da not yaz desek küçük paragraf yazabilir. Bilgi ne kadar fazla, az ya da şey onu görüyoruz veya biz bu dersten ne öğrendik, sizde ne kaldı? Hadi bir de onu haritaya dönüştürün.
Anladığım kadarıyla her noktada kullanmaya çalışıyorsunuz. Ama benim çok dikkatimi çekti. İlk haftalarda aslında beynin düşünme biçiminden de bahsederek uzaktan eğitimde özellikle çok vurgulanan bir şeydir bu. Öğrenmeyi öğrenmenin altı çizilir.
Kesinlikle.
Ve bu yöntem siz aslında kullanırken bu yönle kullanıyorsunuz.
En etkisi.
Bir de anlattıklarınızdan şunu da anlıyorum. Yine bizim uzaktan eğitimde öğrencide olmasını beklediğimiz bir şey olarak öz düzenlemeli öğrenme. Kendisi öğrenmesini düzenleme.
Kesinlikle.
Ama sanki öyle bir şey ki zihin haritaları düzenleme, öz düzenlemeli öğrenmenin öncesinde şey sağlıyor öğrenciye. Ben nasıl öğreniyorum? Yani bir bakayım beynim nasıl bir organ, bir ilişki kurayım onunla.
Evet.
Bu sanırım zihin haritalarıyla çok daha öğrenciyle tanışmak için iyi oluyor.
Bu en etkili yöntemlerinden birisi. Hani bir öz düzenleme ya da değerlendirme olarak öğrencinin aslında böyle ne diyelim zihninin düşünce dünyasının fotoğrafını sunuyor her harita. Yani ne kadar sistematik, detaycı düşünüyor ya da bunalımları neler, hayalleri neler. Çünkü ilerleyen süreçte şunları da istiyorum kendi değerlendirmeleri yapmaları için. Yani Ümit Savaş'ın bir zihin haritasını çiz. Kimdir, neyi sever, nereye gitti, ne okudu, hayalleri ne, başarıları, başarısızlıkları, tutkuları, hayal kırıklıkları.
Ben şimdi sizin anlattıklarınızdan ben kavram haritasını kullanmışım.
Hı hı.
Onu çıkarıyorum.
Evet,
Üniversitede bir ders verirken aynı şekilde çocuk psikolojisi dersinde kullanmıştım. Dönemin sonunda öğrenenlerden aldığım geri bildirimde şöyle bir şey söylemişti mesela öğrencilerin, hatta birkaçı birden söylemişti. Ben bu yöntemle öğrenebildiğimin farkında değildim. Yani bu yöntemle tanışmadan ben böyle öğreniyormuşum meğerse ve bunu kullanacağım sonraki süreçlerde. Aslında sizin edindirdiğiniz beceri de muhtemelen öğrenme hayatının sonuna kadar, hatta yaşam boyu devam ettiğini düşünürsek yaşam boyu eğitimde de kullanılıyor bu yöntem.
kesin.
Yani kullanmaya devam ettiğinde bu etkin bir araç olarak çıkıyor. İlk başta ödev ya da zorunluluk gibi direnç gösterenler oluyor. Ben buna yatkın değilim. İkinci, üçüncü, beşinci, ondan sonra kendi doğal not alma biçimi haline geliyor. Özellikle bu dönem onu istemiştim. Hani Bloom taksonomisinin hani üst düzey basamaklarını 4, 5, 6'sından dedim bir ürün ortaya çıkarın. Sadece bu nedir bilgi sorusu olarak değil. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Onlara diyelim her birine aynen bizim alan bilgisi olarak video model, etkinlik çizelgesi gibi özel eğitim yöntemleriyle ilgili bir tekst verdim, çalışma metni. Grup olarak bir araya gelin ve bunu bana grafikle, görselle, akılda kalıcı, önemli noktalarını açıklayıcı bilgiyi dönüştürerek bana sunmanızı istiyorum. İnanılmaz etkili, kısa sürede çocukların ne kadar yaratıcı düşünme becerisinin olduğunu oradaki ürün çıktılarından gördüm. Yani konuyla ilişkili görsel seçimleri, ifade biçimleri, bireyin performansını, bilgiyi alma, yapılandırmacı öğretim dediğimiz ve dönüştürme, bir ürün olarak ortaya koyma ve sunma biçimini herhalde dedim bu kadar kısa bir sürede başka bir teknikle sağlayamazdık. Ve ortaya çok güzel ürünler çıktı.
Çok doğrudan bir teknik.
En azından bir dersin sonunda konunun ana yapısıyla ilgili konu, kavram, bilgiler öğrencinin zihninde benim klasik usulde sunum biçimiyle yaptığım öğretimden daha kalıcı hale geldi.
Şimdi dinleyicilerimiz göremiyor tabii ama ben hocamızın odasına gittiğimde de <laughs> onunla karşılaştım. İnsan zihninin o rengarenk, o yaratıcı ürünlerini hocam odasında da sergiliyor ve gösteriyor aslında ziyaretçilerine. Şimdi hocam anlattıklarınızdan öğrencilerin de bunun nasıl etkide bulunduğunu, zihin haritalarını öğrenme süreçlerinde kullanmak nasıl etkiliyor, öğrencide neyi değiştiriyor? Az çok aslında ifade ettiniz o yaratıcılığın bir anda bir kağıda aktarılması, çağrışımsal tekniğin aktarılması ve sonrasında kullanılması. Bunun dışında dikkatinizi çeken anılar var mı yaşadığınız mesela? Ya işte ben kullandığımda öğrencideki etkisini şu anlamlarda direkt görüyorum. Duygusal, davranışsal, bilişsel ya da.
Yani birçok canımız her sıkıldığında bir şeyleri karalarız. Sırayı karalıyoruz, defterin kenarını, diğer şeyleri. Öğrencilere de bunu diyorum. Hani sıkıldığınızda diyelim ben çok sıkıcı ders anlatıyorum. Bunu etkin hale getirmek için hani anlattığımdan harita çıkarın, anahtar kelimeler çıkarın. Bu sizin dikkatinizi sağlar, kopmamanızı sağlar ya da en son derste ne olmuştu, ne geçmişti bununla ilgili bunu bir grafiğe dönüştürebilirsiniz. Henüz göreve yeni atanmış İngilizce bölümünden bir öğrencimiz vardı, mesaj gönderdi.
Hocam şeye atandım. Haritaları şeyi bize öğretmiştiniz. Dil öğretiminde nasıl etkin kullanılabilir? İlk fırsatta bu bilgiyi onlarla da paylaşacağım. Size de göndereceğim diye. Devamında unutamadığım bir şey zihin engellilerle ilgili. Hani yaratıcı düşünceden şeyden bahsediyoruz. Bir diğer öğretmen, artık öğretmen meslektaşım diyelim. Hali hazırda görev yapıyor. Zihin engelli öğrencilere sınava hazırlarken Türkiye, bölgeler, karmaşık kavramlarla ilgili öğretimi zihin haritasıyla yaptırdığını ve onun videoları ve görselleri çok eğlendiklerini, daha öğrendiklerini, kuru kuramsal bilgiyi yapılandırma konusunda hani Bilsem'den işte özel eğitimin her iki ucuna zihin engellilere çok etkin olarak kullanılan bir yöntem. Bunları görmek çok keyif verici. Yani temeldeki sorunumuz aslında sanırım yanlış hatırlamıyorsam deyim şuydu. Hands on, mind on diye. Hani eli meşgul etmek, kullanmak. Zihinde temelde şu sıkıntımız var. Hani dikkat, odaklanma ya da sürdürülebilir dikkat dediğimiz şey çağımızın hastalık derecesinde yaygın.
Hele çağımızda daha çok bu problem.
Dolayısıyla el neyle meşgulse zihin ona odaklanır. Dolayısıyla uzun uzun notlar almak imkansız. Sıkıcı. Ama bir zihin haritası, anahtar kelimeler, kavramlar onu çizerken derse odaklanma,
Pratik halde yapılıyor.
dikkati derse verme, konunun önemli noktalarını çıkarma.
Aynı zamanda kavram haritalarının Web 2.0 araçlarıyla kullanımı da aslında bize derslere entegre etme anlamında çok da güzel bir pratik bir çıktı da veriyor.
Evet.
Siz hangi programları kullanıyorsunuz ve öğrencilerinize öneriyorsunuz? Çünkü oradaki esneklik de önemli değil mi hocam?
Şimdi
Yani bazıları mesela benim resim öğretmenliğinden öğrencilerim kendi programlarıyla kavram haritalarını çıkarıp çok daha ilginç şeyler çıkarmışlardı.
evet.
Orada öğrencinin yaratıcılığına da ayrıca zemin hazırlamak.
Şimdi hı hı. Burada ben genellikle ilk eğitimi alırken elle yazsın, çizsin. Ana kuralları benim hani bir haritanın öncelik sonralık ilişkileri ve zihni hazırlatma, yatkınlaşma, temel becerileri, kuralları aldıktan sonra hani uzun uzun resim çizmek değil, Web 2 araçlarından çok farklı uygulamalar var. Hani iMindJet, Think Buzan'ın, hani Tony Buzan'ın geliştirdiği ki benim en çok hoşuma giden kısmı o. Onu kullanıyorum. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. Hangileri kendilerine yatkınsa, hani iMindJet vesaire ücretli, ücretsiz, hatta Canva'nın bile birçok şeyde artık var.
Trava'yı mesela aklıma geldi. Aynen, Canva'da çok kullanılıyor.
Ama ben Tony Buzan'ınki benim favorim diyelim. <laughs>
Tamam. Bunu da not etmiş olalım. Son olarak şimdi epeydir kullanıyorsunuz anladığım kadarıyla ama eminim her grupta farklı bir çıktıyla da karşılaşıyorsunuzdur yeni sizi heyecanlandıran. Bu kullandığınız yöntemin size olan katkıları neler?
Yani onları Bilmedikleri bir şey öğretmek ya da daha önce duydukları ama kullanmadıkları bir şeyi öğretmek, daha temelinde onların düşünme biçimlerine format atmak ya da etki etmek, bu benim açımdan çok keyif verici. Öğretmenliğin, akademisyenliğin işte verdiği o haz, o hani artık bu şeye kadar belli bilgileri alıyor ama aynı şekilde düşünüyor. Ama siz artık ona başka türlü bir düşünme biçiminin ya da kavramsal bağlantılar kurma biçiminin, yönteminin olduğunu öğretiyorsunuz. Onlardaki şaşkınlık ya da ilk öğrendiklerindeki mutluluk ya da ortaya çıkan ürünler, şu an işte dediğim gibi bir kısmını saklıyorum veya şey yapıyorum. Baktığımda diyorum evet, bunu ben yetiştirdim ya da ben yaptırdım ya da benden çok daha iyi yatkın eserler görüyoruz. Hani onların duygu, düşünme dünyalarında şöyle bir iz bırakmak, bu da hani bir eğitimci olarak mutluluk verici kısmı benim için.
Evet, çok çok derin bir iz. Çünkü kendileriyle tanışmak, düşünme biçimleriyle tanışmak anlamında açıkçası beni de çok heyecanlandırdı.
Kesinlikle. Bu anlamda hani Tony Buzan'ın kitaplarını en azından okurlarsa ilgi duyanlar, onu şiddetle tavsiye ediyorum. Biz işin akademik yönüyle ve öğretmen eğitimi yönüyle, yani biz uzmanları yetiştiriyoruz. Ama şunu gördük bu süreçte, yani otizm hiç bilmeyene nasıl anlatılır? Bir problem olarak ya da bir ihtiyaç olarak karşıma çıktı. Onun üzerine ben de otizmsizler için otizm, yani otizmli olmayan, otizmi bilmeyenler için otizm nasıl anlatılır diye bir kılavuz kitap yazdım.
Ne güzel.
Hani filmler, diziler, önce araştırmacılar kimler, hani bu alanda neler, aileler neler yaşıyor, böyle bir deneme tadında. Şu an için Down sendromu tarihiyle ilgili de benzer bir kitabın sonuna geldik. Bakalım baskısını bekliyoruz.
Emeklerinize sağlık. Çok memnun olduk sizi tanıdığımız için. Biz bırakmayız hocam sizi. Bir de ders alırız bununla ilgili gibi geliyor ama
Teşekkür ederim davetiniz için.
çok çok teşekkürler. Değerli dinleyicilerimiz, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Farklı bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.